Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün hem bir açıdan öğretici hem de bir açıdan uyarıcı birkaç tane rüya ele alacağız. Rüyalar şöyle. Bir kardeşimizin rüyası diyor ki rüyamda Hz. Davud Aleyhisselam'ı gördüm. Ahşap bir geminin üst katındaydık. Karadaki Calut bana kılıç salladı. Ben de elimdeki kılıçla ona karşılık verdim. Rüyanın tabiri şöyle. Gemi üç manada ele alınabilir. Tevekkül veya iman veya İslamiyet. Rüya gören kişi toplumun imanına hizmet ettiği için gemiyi iman diye ele alabiliriz. Bu durumda geminin yelkenleri İslamiyet'in emirleri ve yasakları olur. Direği ise dinin direği olan namaz olur. Eğer gemiyi İslamiyet olarak ele alırsak deniz dünya olur. Kişi İslamiyet gemisine binmek, haramlardan uzak durmak ve farzları yerine getirmekle dünyanın ruhu boğan tehlikelerinden kurtulur. Eğer gemiyi tevekkül olarak ele alırsak, deniz bu durumda sosyal hayat olur. Burada tevekkül gemisi, kişinin kendine düşen vazifeleri yaptıktan sonra gerisini ilahi kudretin akışına bırakmasıdır. Rüyadaki geminin ahşaptan olması, iman, İslam ve tevekkül gemisinin bilgiden inşa edildiğini ifade eder. Bununla beraber bazı rüyalarda imana, İslam'a ve tevekküle hizmet eden grup, cemaat ve tarikatlar da rüyada gemi olarak görünürler. Kişiyi duygusal manada geliştirip yol aldırdığı için. Bu rüyada da o yönde olabilir. Bu durumda kişinin kendisi bu geminin iman, İslam ve tevekküle hizmet eden bir mürettebatı olur. Hz. Davud Aleyhisselam takvanın sembolü olan peygamberdir. Calut ise insanları dış görüntüye, görselliğe, gözüyle gördüğü bir hayata sevk eden kişi, ideoloji ve siyasi rejim demektir. Calut'un kılıç sallaması bu kişinin imanına, İslamiyetine ve tevekkülüne fikir empoze ederek saldırması ve zarar vermeye çalışması demektir. Kişinin kendini kılıçla savunması ise elde ettiği hakikatli ilimle maneviyatını muhafazası anlamındadır. Diğer rüya bir kardeşimize ait, diyor ki rüyamda Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni gördüm. Bana dedi ki Allah dedi ki hiçbir zikri özlemem ente ile olanlar hariç dedi. Bana günde 100 kere La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin zikrini okumamı söyledi.
Rüyanın tabiri şöyle. Önce ente tabirini açalım. Ente kelimesi Arapçada sen demektir. Zıddı ise enedir, ben demektir. Kur'an-ı Kerim'deki peygamber dualarında bu tarz ifadeleri rahatça görüyoruz. Bu rüya doğrudan doğruya olduğu gibi ele alınabilecek rüyalardan bir tanesidir. Çünkü öğretici rüyalardan biri. Rabbül Alemin'in sevdiği, razı olduğu, özlediği ve kullarından beklediği bir boyutu bildirmektedir. Peygamberler bu boyutta Rabbül Alemin'e muhataptırlar. Kur'an'daki dualarında gördüğümüz üzere. Mesela ve kur rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Dikkat edersek orada ente Rabbi hayrur rahimin derken sen rahmet edenlerin en hayırlısısın şeklinde Allah'a bir sesleniş var. Peygamberler bu tarz dualarında Allah'ı tenzih ve takdis eder. Başlarına gelen musibet, bela, sıkıntı ve acı verici hadiselerde kendi iradelerini daha önce yanlış kullanma boyutlarını görür, kendilerini kınarlar ve eleştirirler. Bu peygamberler arasında en meşhuru Hz. Yunus Aleyhisselam olduğu ve duası da çok kıymetli bir dua olduğu için Bediüzzaman Hazretleri Hz. Yunus Aleyhisselam meşhur duası olan La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını tavsiye ediyor. Bu duanın manası şudur. Senden başka ilah yok, mutlak mükemmel yalnızca sensin. Sen bütün kusurlardan, noksanlardan münezzeh ve mukaddessin. İçinde bulunduğum karanlıkların tek mesulü benim. Hakikaten ben zalimlerden, kendini karanlıklar içine atanlardan oldum manasındadır. Bu duayı bu manasını düşünerek yapan birinin Allah'ın şevk-i mukaddesine mazhar olacağını rüya bildiriyor. Günde 100 defa okunması duanın tam tesirin hissedilmesi içindir. Normalde Bediüzzaman Hazretleri talebelerine bu duayı günde 33 defa akşam namazı ile yatsı namazı arasında okumasını tavsiye eder. Fakat bu kişinin ihtiyacı 3 kat arttığı için günde 100 defa okuması gerektiğini ona ifade etmiş, tavsiyede bulunmuş. Diğer bir rüya bir kardeşimize ait. Rüyamda Hazreti Ali'yi gördüm. Kerremallahu vechehu. Bizim evdeydi. Benim için kendini alim sanıyor dedi. Yanında iki kişi daha vardı diyor. Tabiri şöyle. Buradaki ev kendi iç dünyasıdır. Hazreti Ali ise ilim ve hikmet hakikatlerinin sembolüdür. İlim hakikati, şahsiyetini ve kişisel algısı ve kişisel düşüncesini terk edip, hakikate odaklanıp, hakikatte fani olup eriyenlerde tahakkuk eder. Hikmet ise benliğini, yani egosunu, enaniyetini, ben merkezci mantığını ve egoist düşüncelerini terk eden ve hakka odaklanarak hakta eriyip fani olup hayatını hakka tabi hale getirmeye çalışan kişilerde meydana gelebilen bir nurdur.
Hakkı elde eden ve hikmete erişen kişilerin konuşması azalır, kalbi dünyadan soğur, ya hayır söyler ya da susar. Rüyayı gören kişi kişisel algısı ve mantığından henüz çıkamadığı için Hz. Ali radıyallahu anh rüyada bu da kendini alim sanıyor demiş. Yanındaki iki kişi büyük ihtimal Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam veya Hazreti Ebubekir olabilir veyahut da başka bir kişi de olması muhtemel. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.